Sizinle konuşacağız.
Vallahi bravo. Bu kadar çabuk halletmeni beklemiyordum. Nasıl oldu da ikna ettin o koca karıyı arsasını satmaya? Sadullah ne ettiyse becerememişti.
Bunun herkesten gizlediği bir kızı varmış. Denizli'de üniversiteye gidiyormuş. Ben de kızına olabilecekleri anlattığım anda yelkenleri indirdi.
Sen de ister misin?
Sağ olun Nihat Bey. Almayayım.
Senin bu iş ciddiyetini beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Beklentimi boşa çıkartmadın. Aferin.
Küçük kızımızı kaçırdılar. Kabul etmezseniz öldürürüz dediler. <laughs> Yoksa dünyaları verseler böyle bir şey kabul eder miyiz?
Peki kim bunlar? Yani sizinle kim muhatap oldu?
Söyleyemem. Yine kızımı kaçırır, zarar verirler.
Bakın, bana bu bilgiyi vermeniz şart. Ben sizin ve kızınız için bir koruma çıkarttırırım. Ancak kocanızı temize çıkarmamızın başka bir yolu yok maalesef.
Kemal Üçerler. Nalan meğer metresiymiş bunun. Adam karısından boşanmayı kabul etmeyince tehdit etmiş.
Bir, bir dakika.
O da çekmiş vurmuş kadını. Benimki de şoförü ya rahmetlinin. Gürültüye gelmiş. Olanı biteni görmüş. Adam güçlü. Çok da zengin. Hemen arayıp kızımı okul çıkışı adamlarına kaçırtmış. Sonra da işte beyime yıktılar suçu. Paralar, evler, şu bu. Boynumuzu büktük biz de.
Kızını öldürmekle tehdit etmişler. Adam da ne yapsın, çaresiz kızını korumak için kabul etmiş cinayet üzerine yıkmalarını. Ee, Sakine Hanım mahkemede tanıklık etmeyi kabul ediyor. Yalnız bizim tabii ki ona bir koruma sağlamamız lazım. Kadın kocamı isterim diyor, başka bir şey demiyor.
Kimmiş peki cinayeti işleyen?
Kemal Üçerler.
Yok artık hadi canım.
Evet. Maktulle sevgililermiş. Karısından boşanamayınca aralarında tartışma çıkmış. O da çekmiş kadını vurmuş. Şoför de bütün bu olan bitene şahit olmuş. Bu arada araştırdım. Yeni taşındıkları ev Üçerler İnşaat tarafından yapılmış.
Vay namussuz. Görüyor musun tezgahı? Bizi de alet edecekti demek ki pisliğine. Bravo. Gerçekten büyük iş başardın Emir. Bundan sonrasını bana bırak. Ben onun canını okumasını bilirim. İlk görüşte anlamıştım zaten. Çok iyi bir avukat olacaksın sen. Aksoy hukuku gerçekten büyük bir badireden kurtardı. Bir kere daha borçlandım sana. Sağ ol gerçekten.
Ben sadece görevimi yaptım. Yalnız biraz şaşırdım.
Neden? Adam müvekkilimiz diye buna göz yumacağımı mı düşündün? Sen beni daha tanımıyorsun evlat. Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.